We them young niggas and we plan to do big things. We just tryna make a
Merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden pazar. Bugün yaklaşık yüz yetmiş kilometrelik bir antrenmanımız olacak. Buradan önce Karataş tarafına gideceğiz. Ondan sonra Yumurtalık tarafına dönüp oradan Ceyhan'dan geri Adana'ya doğru yolculuğumuz olacak arkadaşlar. Şu anda Karataş yolundayız. Grup fena. otuz beş otuz beş yardırıyor. Bakalım yavaş yavaş gidiyoruz. Ben gruptan e, Karataş'a varmadan beş kilometre ötede ayrılacağım. Grup devam edecek. Bakalım böyle gidiyoruz. Geride kalmışsın geride. Evet, Bebel'deyim arkadaşlar. Gruptan ayrılmış durumdayım. Buradan Yumurtalık yoluna girdim. Deveci Uşağı Haylazlı tarafından Yumurtalığa bağlanacağım. Armağan'ın niye geride kalmışsın geride kalmışsın dediği belli oldu. Önümde bir bisiklet grubu daha varmış. Demek ki Yumurtalık tarafına gidiyorlar. Beni de o gruptan sandı büyük ihtimal. Yıldırım köyündeyim. Yumurtalığa az kaldı. Bundan sonra Deveci Uşağı ve Haylazlı şeklinde geçeceğiz köylerden. Şimdi bir tane muz yiyorum. Ay! Gelme. <laughs> Alman kurdu. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bir tane muz yiyorum şimdi. yetmiş yetmiş beşinci kilometrelerdeyim. Yol güzel ya, hoşuma gitti. İlk defa gidiyorum. Dediğim gibi. Yani yol güzelmiş. Böyle sağlı sollu biraz dar. Ama güzel. İşte güzellik.
Evet. Yumurtalık arkadaşlar. Yumurtalığa varmış bulunmaktayız şu anda. Kıyı boyundan girdim. Yukarıyı dolanmadım. Buradan direkt sahile çıkacağız. Evet, şimdi Yumurtalık'tayım arkadaşlar. Şimdi elinizin artı e, fındık lahmacun yiyoruz. Burada suyumu aldım. Kolam var. Ee, yaklaşık yüzüncü kilometredeyim. Yumurtalığa gelmişken bir lahmacun yiyelim dedik. Gördüğünüz gibi e, salatası fındık lahmacun şeklinde aldım. <coughs> O şekilde devam edeceğim. Ee, bugün yüz altmış yüz yetmiş kilometreyi göreceğiz ya eve vardığımızda. Bugün yine zorlayıcı günlerden biri daha olacak. Eğer karşıdan rüzgar esmezse iyi olacak ama. Uh. Arkadaşlar dönüş, dönüş zamanı. Tuvalet ihtiyacımızı giderdik. Kaskımızı taktık, yemeğimizi yedik. Adana yolculuğu başlasın. <clears throat> Da bu gördüğünüz yokuşu tırmanıyorum. Bura Girne Caddesi. Şimdi ileride iyi bir inişi var bu çıkışın. Böyle U dönüyorsunuz. Yine Yumurtalık yoluna çıkıyor. Bir de buradan gidelim bakalım. Allah çıktım Leyla. Zaten Google Earth'ten inceliyordum bu yokuşu. Yumurtalığın en güzel yani yokuşlarından biri olduğunu tahmin ediyordum. Gerçekten de öyleymiş. Bayağı dik. Gerçekten iyiymiş ya. Devam edelim. Girne Caddesi üzerinden devam ediyoruz arkadaşlar. Buradan e, Yumurtalık Ceyhan yoluna çıkacağız. Yine böyle hep köy yolu.
Girne Caddesi'nin sonuna geldik. Gerçekten on numara bir yol. Rüzgar da arkamdaydı. Hafif iniş de var o yolda. Gayet iyi geçti ya. kırk kırk beşte indim. Taşköy'ündeyim. Buraya iki üç hafta önce gelmiştim. Ama bu sefer Yumurtalık'a doğru geliyordum. Burada bir rüzgar vuruyordu karşımdan. Şu an arkamda çoğunluğu rüzgarın. Rahat rahat gidiyorum. Vallahi perişan etmişti ya. O zaman rüzgar. Arkadaşlar radara selam olsun. Yavaş gidin araç sürücüleri. Radar beklemede. Bura kaç bilmiyorum da altmış yetmiş mi? Hız sınırı. altmış yetmişi geçtin mi? Evine akşam tebligatı gelmiş şekilde görürsün. Bisikletin gözünü seveyim. Böyle bir şey yok. Var da yani uygulanmıyor, öyle değil.